Bana çok gelen o sorunun cevabını vereceğim bu videoda. Zaman yönetimi. Hocam bu kadar işe nasıl yetişiyorsunuz, nasıl yapıyorsunuz soruları çok geliyor. Bu videoda sorunun cevabını vereceğim arkadaşlar. <clears throat> Merhaba, ben ArkiZade, mimarım. Yüksek lisans yapıyorum. Türkiye'de yaşıyorum, Azerbaycanlıyım. Ve kendi eğitim şirketim var. Eğitimler veriyorum mimarlıkla alakalı. Instagram ve YouTube'a mimarlıkla alakalı içerikler üretiyorum. Özellikle YouTube'da biraz daha yüksek lisans ağırlıklı gidiyor bu. Instagram'da ise daha çok bilgi ve eğitimlerimin duyurularını yapıyorum arkadaşlar. Açıklama kısmında Instagram linkim yer alacak. Video beğendiyseniz, bu tarz içerikler ilginizi çekiyorsa abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Aynı zamanda sorularınızı yorumlara yazabilirsiniz. Yorumlardan cevaplayacağım. Daha uzun sorularsa bununla alakalı yeni videolar çekip atacağım arkadaşlar. Bir de yeni bir seriye başladım. Tez yazma sürecimi paylaşacağım. 12 haftada tez yazıyorum gibi bir seriye başladım. Tüyolar paylaşacağım. O serileri de pazartesi günleri yayınlayacağım. Takipte kalın arkadaşlar. Şimdi sorunun cevabını vermeye başlıyorum. Öncelikle ilk cevabım arkadaşlar, ben hiperaktifim. Bir 3-4 sene oldu galiba. Fazla da olabilir şu an. Tarih bilgim net değil. Hafızam iyi değil. Dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu, DEHB veya adhd diye tanımlanan tanım konuldu benim. Hiperaktifim arkadaşlar. Zaten bu yüzden dikkat eksikliği de fazla yaşarım. Aynı zamanda hiperaktif olmam gerekli dopamin eksikliğim var. Hiperaktivite ne ilgisi çekenler araştırabilir. Zaten güncel bir konu, artık herkes bunu duydu. Hemen hemen bilgi sahibi. Beynim normal insanlarla kıyasla dopamini yeterli sayıda üretmiyor. Bu da beni birazcık maymun iştahlı yapıyor. Birden fazla iş yapma arzusu oluşturuyor. Çünkü hemen sıkılıyorum. Dopaminim hemen bittiğinde bir şey yapamıyorum. Bu süreci yönetmek çok zor. Hatta ADHD'ler bu videoyu kesinlikle izlesinler. Aynı zamanda genel süreci nasıl yönetiyorum, size nasıl katkı sağlarım, zaman yönetimiyle bağlı bir video çekmek istedim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben önce neler işler yaptığımdan bahsedeyim. Yüksek lisans yapıyorum ve şu an tez yazıyorum. Bununla alakalı da işte araştırmalar ve yazım aşamasındayım. Onun dışında dediğim gibi kendi eğitim şirketim var. Şirketin işleri var. Yoğun yoğun uğraşmam gereken, küçük küçük de olsa yoğun bir iş tempom var. Ve bir de ekstra şirketin hem de kendim çalışanıyım. Eğitimler veriyorum orada. Hafta içi akşam saatlerim zaten full eğitimlerle dolu oluyor. İlgilenenler için de Revit ve detay eğitimleri veriyorum diye kısaca bahsedeyim. Yüksek lisans başvuru danışmanlığı da yapıyorum. Onun dışında içerik üretmeye çalışıyorum. Hem Instagram'a hem YouTube'a elimden geldiği kadar sık olmaya çalışıyorum. Sık üretmeye çalışıyorum. Aynı zamanda da içerik üreticisiyim. Bunun dışında bahsetmediğim tabii ki küçük çaplı çok şeyler de var. Diğer şey de arkadaşlar, home office çalıştığım için bundan da bahsedeceğim videoda. Özellikle herkesin böyle o tatlı gösterilen home office çalışmanın arka plandaki zorlukları ne, ondan bahsedeceğim. Ve burada bir de uğraşmam gereken maalesef hiç sevmediğim ev işleri var. Ve bu kadar yoğun bir tempom var ve günlerim yoğun bir tempoyla geçiyor. Ve ben bunlara nasıl başa çıkıyorum? Bunların dışında arkadaşlar gezmeyi de çok sevdiğim için geziyorum. Bazen de iş veya Belge kaynaklı, şirket kaynaklı, yabancı uyruklu olduğum için oturum izni kaynaklı falan filan sık sık seyahat etmem de gerekiyor. Okulum da bu arada şehir dışında. Bununla alakalı video yükledim. Şehir dışında yüksek lisans yapmakla alakalı. İlgilenenler de o videoya gidip izleyebilir. Belki buralara bir yerlere kart bırakırım. Oradan da onu izleyebilirsiniz. Bu kadar şey çok yoğun bir şeyin içinde boğuluyorum bazen. Peki nasıl yönetiyorum? Arkadaşlar çok dijitale geçmeye çalışsam da yine eski usul ajandayla ilerliyorum. Bu ajanda benim tarihsel ilerlemiyorum. Onu net söyleyeyim. Bir tarihe bağlı kalmak beni çok sıkıyor. Bu ajandada benim tüm yapacağım işlerim yazılıyor. Yani tezim de burada, şirketin işleri de burada, ev işleri de burada. İşte toplantılar, görüşmeler, seyahatler, onların planlanması. Aklınıza gelebilecek her şey bu ajandanın içinde yer alıyor ve kendisi de şu an bitmek üzere. Peki bunları nasıl yapıyorum? Onlardan bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar ilk başta haftalık yapmaya çalışıyorum ama tabii ki ne kadar düzenli gidiyorum. Sürdürülebilirliği sağlamak çok zor. O yüzden bazen haftalık oluyor, bazen birkaç günden bir oluyor, bazen 2 haftadan bir olabilecek şekilde tüm yapmam gereken şeyleri, tüm her şeyi bir kağıda döküyorum. Sıra sıra aklıma o an ne geliyorsa tık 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 yazıyorum. Devamında aynı saat içinde değil, bir iki gün sonra da aklıma bir şey gelebilir, oraya ekliyorum. Sonra gruplandırmalar yapıyorum, sınıflandırmalar. Bunlar ev işleri, şirketin işleri, eğitimle bağlı verdiğim eğitimlerle alakalı ödev kontrolü var, eğitim takibi var, öğrencilerin kontrolü, sınav kontrolü, sertifika falan filan, fatura falan, bahsetmediğim birçok şey, reklam falan birçok şey var. Onun dışına geçiyorum. Şirket işleri dedim, eğitim dedim. 3 tane sınıfım tamamlandı. Dördüncüsü tez. Ki teze asla bu yoğunluktan istediğim kadar odaklanamıyorum aslında. Ve işte diğer işler olmuş oluyor. Bu da arkadaşlarım veya yapmam gereken seyahatlerden belki işler varsa, yapmam gereken evraklar, belge şeyler falan filan varsa onlar. Seyahat planlamam varsa eğer. Ona ki genelde bu seyahatlerimde biraz daha içgüdüsel hareket ediyorum. Yani bugün canım sıkılıyor, hadi gideyim falan tribine girdiğimde oluyor. Bunları gruplandırdıktan sonra arkadaşlar o gün uyandığımda o günkü ruh halime bağlı olarak tabii grupların içinden işleri seçiyorum. Bunu yaparım, bunu yaparım, bunu yaparım gibi yapmaya çalışıyorum. Kağıda dökersem çok rahatlıyorum. Çünkü kağıda dökerken zihin boşalıyor aslında arkadaşlar. Şu an zihnimizde 2000 tane iş var. Kağıda dökmek bence ne olur olsun en önemlisi. Şimdi video izleyenlerin yaşından dolayı kuşak farkı olabilir. İşte bu Z kuşağı falan diye tanımlanan şeyler. Dijital doğup büyüyen çocuklar kağıtla çalışmayabilir tabii ki. Tabletle çalışabilir. Benim hayatıma telefon lisedeyken, liseden önce girdi tuşlu telefon. Yani akıllı telefon lisede girdi hayatıma. 2012'de liseye başladığımı varsayarsak 13 sene olmuş. Ve o yüzden dijital büyüyen bir çocuk değilim. Sadece eğitim hayatım, ki özellikle bu da üniversite yüksek lisans dijitalde geçen bir gençim. O yüzden kağıda bağımlılığım çok yüksek. Bunun bir diğer faktörü de mimar oluşum. Eskiz yaparak zihnimizdekileri anlatmayı daha çok kağıt kalemle ilerletmeyi seviyoruz. Dijital yetişen çocuklar illa model veya 3D program diğerleriyle ilerleyebilir. Ama ben yine de ilk başta kağıttan gidiyorum. Bu yüzden ajandamdan vazgeçemiyorum. Bu konuyu cepledik. Şimdi işin yönetim kısmına gelelim arkadaşlar. Çok zorlandığım bir kısım var. Genelde şirketin işleri de böyle 1 dakikalık işler var ama toplasan 3 saati buluyor. O 1 dakikalık işleri üşenip erteliyorum. Psikolojimi bozuyor. Onlar aklımda durduğunda oturup ne tezi okuyabiliyorum. Teze oturmak için zihnim boşalması lazım. Ne de başka bir şey ev işini yapabiliyorum. Ya da ev işi varsa yapmam gereken diğer işleri yapamıyorum. Çünkü aklımda hep burada duruyor ve zihnimi mahvediyor gerçekten. Bu konuda çözümüm şu oldu arkadaşlar. Genelde bununla alakalı zaman yönetimi videolarında da çoğunda değinilen noktalardan biri bu. 5 dakikalık. Bir şey 5 dakikadan kısaysa hemen yap. Ama tabii ki o anki ruh hali ve motivasyonda yerine olması lazım. O ayrı. Sadece böyle erteleyip kalkasın yoksa böyle bir yatıyorsan yaparım ya falan diyorsan yerinden hemen kalkıyorsun. Bu 5 dakikalık bir iş yapayım diyorsun. Benim işte sıkıntım, benim 5 dakikalık işlerim çok fazla. Hani 1 dakikalık olarak 200 tane işim var. Yani bir mail atmak mı diyelim artık. Küçük küçük şeyler uzun sürebilir ki video editler aslında daha uzun sürüyor. Onların zaman kafamda oturtamıyorum da. Genelde seyahatteysem, seyahate çıkıyorsam falan yolculuk süreci bunlarla değerlendiriyorum. Ya tez okuyorum, tez için işte makale falan okumalar yapıyorum, tez okumaları veya videolarımı editliyorum. Daha çok zamanı birazcık da kullanımı orada ayarlamaya çalışıyorum. Mesela misafirliğe gittim, oturduk, muhabbet ettik falan filan. Böyle herkesin eline telefonu aldığı bir sahne oluyor artık, genç nesiliz, hani 20. yüzyılın olmazsa olmazı. O sırada ben Instagram'da gezmek yerine video editle falan uğraşıyorum. Bunlara aşırı planlı hareket edemiyorum arkadaşlar. Ama tabii ki planlı olmasam da süreci yönetemem. Burada bir zıtlık var. Birazcık daha bence bu ADHD kaynaklı çok dürtüselim. O an canım ne istiyorsa onu yapmalıyım. Bu benim için çok önemli bir faktör. Canım bunu yapmak istemiyorsa yapmayacağım psikolojisine giden biriyim. Buna da nasıl çözüm buldum? Benim şimdi en yakın arkadaşım liseden, o da tez sürecinde tez yazıyor. Öyle olunca biz beraber böyle görüntülü konuşalım deyip telefonu açıp görüntülü konuşmaya başladığımız noktada bir an tesadüfen gelişti. Hani evi toplayacağım dedi, ben de toplayacağım, hadi toplayalım mı dedik. Kalktık ev toplamaya. Orada kamerada duruyor ve onunla konuşarak yapıyorum ya. Çok daha hızlı evi toparlayabildim. Sonra tezi bunu bu şekilde yazmaya başladık. İşte onunla belirli bir görüşmeler ayarlıyoruz. Görüşmede oturup kamerayı köşeye koyup tezimizi yazmaya çalışıyoruz. Arada muhabbet ediyoruz tabii. Bu da tezi yazmama beni motivasyon edip oturttu. Hem ona hem beni birbirimize karşı sorumluluk hissedip bunu yapıyoruz. O da birazcık ertelemişti tezini. Tabii onun başka faktörleri de vardı. Şimdi mimarlıkta değil, tez çalışma türlerimiz mi diyeyim artık, konseptlerimiz biraz farklı. Neyse, buna bulduğum çözüm de bu oldu. Çok yakın bir arkadaşınız, sevdiğiniz biri varsa Yani yakınınızda değilse, benim şu an arkadaşım şehir dışında. Yakınınızda değilse, ki yakındaysa kesinlikle aynı evde olmanızı da tavsiye edebilirim. Bir araya gelip yapmanızı. Ama aynı evde olunca çay mı içecek, kahve mi içecek, muhabbet mi edecek deyip olayı birazcık dağıtabilirsiniz. Belki görüntülü konuşmak buradan daha çok etkiliyor. Mesela tam bu sabah uyanamıyordum ve sonra onu aradım. O da birazcık uyanamıyor, morali bozuk, işte ev işleri var duruyor orada. Hadi yapalım deyip bir saatte evi toparladık. Sonrasında oturduk, teze geçtik. Bunu tavsiye edebilirim. Birileriyle paylaşabilirsiniz zamanınızı, sürecinizi ve aynı şey yaptığınız için o da onu yapıyor. Motive olabilirsiniz. Diğer teknik Pomodoro'dur. Pomodoro ne kadar sağlıklı bir teknik tartışıyorum. Ama iyi geliyor. 25 dakika çalışıp 5 dakika mola verip 25 dakika çalışır gibi. Belirli bir süre oraya stabil kalmak zorundasınız. Bunu yaparken size tavsiyem şudur. Telefonunuz, tabletiniz ya da saatiniz varsa oradan bir dakika açın, dakikayı gözünüzle kontrol edin. Bana iyi noktası şu oluyor. Zamanın nasıl geçtiğini anlıyorsunuz özellikle. Belirli bir yaştan sonra arkadaşlar zaman akışını, kontrolünü kaybediyoruz. Zaman algımız bozuluyor. Ve aslında öyle olunca ben şey fark ediyorum mesela. 30 dakikalık bir Pomodoro açtım. Ne ara 5 dakika kaldı? Ben 25 dakikadır ne yapıyorum dediğim sahneler oldu. Dakikaya bakmam aslında eğer araştırma yaparken dikkatim dağılıp başka başka detayları araştırmaya gitmişsem, konumdan sapmışsam biraz bana bunu hatırlatıyor. Bu da birazcık meditasyon gibi bir şey. Hani nefes alın verin diyorlar meditasyonda, düşünceler geçiyor, fark ediyorsunuz, tekrar nefese dönüyorsunuz. Aslında onun gibi bir şey. Zihni rahatlatıyor. Burada benim yaptığım hata size yapmamanızı tavsiye edeyim. Kendinize kişisel zamanlar ayırın arkadaşlar. Belirli bir zaman diliminiz olsun. Kendinize ayırdığınız, artık film izlemek istiyorsunuz, yatıp dümdüz duvara mı bakmak istiyorsunuz? Mesela ben son zamanlar gerçekten dümdüz oturup duvara baktım. Saatler kendime koyuyorum ya da camdan dışarıya izlediğim saatler ya da dakikalar diyeyim. Zihnin boşalması lazım çok yoğun bir tempoda çalışıyorsa. Çok yorucu bir eylem aynı zamanda bu. O yüzden zihinsel çok yorucu. İşte zararı diğer taraftan ne arkadaşlar? Fiziksel, oturak hayat yaşıyorum bu yüzden. Yani artık yürüyüş yaparken çok yoruluyorum. Küçük işler beni hemen yormaya başladı. Bu yüzden spor çözümü olacak. Spora yazılmayı planlıyorum. Birazcık daha fiziksel hareketinizi sağlamanız lazım. Bu zihninizi etkiliyor zaten. Bir de fiziksel hareketi yaptığınızda zihin duruyor. Mesela ev işleri yaptığınızda atıyorum zihniniz kendi başınıza kaldığınızda bütün olayları detayına kadar düşünür. Böyle keşke bir tartışma gelir aklınıza, keşke bunu deseydim falan. Ama arkadaşlarınız yanındaysa daha keyifli bir şekilde geçer mesela. Bu da Zoom'dan paylaşıyorum dedim ya, görüntü konuşuyoruz dedim ya. Bu da bir etkenlerden biri. Toparlayacak olursam bu noktada bir de toplantılarım, derslerim, stabil saatte hiç kaymayacak olan şeylere Google takvime giriyorum telefondan. Bana bildirim geliyor. Saatlerimi oradan net görüyorum. Çünkü diğer işleri istediğim kadar saatlerini oynatabilirim. İsterim sabah, isterim akşam çalışırım. Ama toplantılar ve eğitimlerim öyle değil. Belirli bir saati var. Onlar sadece Google takvime giriyorum. Bir de yapmam gereken önemli bir şey varsa hatırlatıcıya koyuyorum. Şu kişiyi arayacaksın, şu belgeyi teslim edeceksin gibi şeyleri de Google takvime işliyorum. Çünkü o gün ne olursa ondan olması gerekiyor. Önemli faktör. Onlar sadece Google takvime işliyorum.
Bu noktada ben Google Takvim ve defter kullanıyorum kısacası. Tamam, toparlayacak olursam Google Takvim, ajanda, mutlaka hareketli bir şeyle uğraşmanız lazım. Hareket etmeniz lazım. Çalışırken size motivasyon verecek o şeyi bulmanız lazım. Benim arkadaşımla görüntülü konuşma tekniğim oluyor. Çalışma sonunda kendinize ödüller koyabilirsiniz. Mesela geçen bir Instagram sayfasında gördüm, çok hoşuma gitti. Pazar günüydü. Pazartesi uzun bir tatile çıkacakmışçasına hayal edip pazar günü gerek kalan tüm işleri tamamlıyorum gibi bir psikoloji, güzel bir şey. Bir de şöyle bir nokta var arkadaşlar. Küçük işlerden bahsettim ya, böyle küçük küçük aslında biriken işler oluyor. Genelde bunlar hep erteleyip durduğum için aslında bu tatile çıkmak psikolojisi çok güzel bir şey. O psikolojide yaparsın ama şöyle bir şey var. Bugün yapıyorsun, bitirdim diyorsun. Yarın yine küçük küçük işler çıkıyor. Bunlar bir döngüsel içinde bunları bir benim tarz hayatınız varsa diye tabii bu küçük işleriniz belki çıkmıyordur. Çıkıyorsa bunları döngüsel bir süreç içine koymanız lazım. Sonra eğer mimarsanız, tasarım yapıyorsanız kesinlikle ince detayına kadar aklınıza gelen her şeyi deftere dökmeniz lazım. Zihinden çıksın, defterde görün ve organize edin. Bu organizasyonu da şuna benzetin. Mutfağa gittiğinizde bardağınız nerede, tabağınız nerede, çatalınız nerede biliyorsunuz değil mi? Çatal almak isterseniz çekmeceye gidiyorsunuz. Bardak için üst dolaba gidiyorsunuz mesela. Neyin nerede yerini bildiğiniz için tık tık hareket ediyorsunuz. Aslında ajanda bu işi görüyor. Hani orada gruplandırmayı yapıp ben şu an bu işi yapabilirim deyip oradan işi çekiyorsunuz, sonra üstünden tik atıyorsunuz. O iş bitmiş oluyor. Tavsiyelerim size bu şekilde olsun. Videoyu uzun tutmak istemiyorum. Soruları olan yorumlara yazsın. Ya yorumdan cevap vereceğim ya da bununla alakalı uzun bir içerik video üretirim tekrardan. Görüşmek üzere arkadaşlar. Herkese iş hayatında başarılar, iş veya kariyer hayatında ya da eğitim hayatında başarılar dilerim. Hoşça kalın.